yirmi üçüncü sorumuz basamak sorusu. Ee, bize iki tane koşul vermiş. Birinci koşul rakamları toplamı dokuz olacak. İkinci koşulumuz ise rakamlarından en az biri sıfır olacak. Bu sıfır, tabii arkadaşlar üç basamaklı bir sayı için konuşuyoruz. Yüzler basamağı olamaz. Bu sıfır neresi olabilir? Sıfır onlar basamağı olabilir. Sıfır birler basamağında olabilir arkadaşlar. Burada rakamları toplamı da dokuz olacağı için biz örneğin ne verebiliriz burada? dokuz verdiğimizde birler basamağı sıfır olur. Rakamlar toplamı dokuz. sekiz verdiğimizde ne olacaktır? bir olacaktır. Kaça kadar gidebiliriz bu şekilde? bire kadar gidebiliriz. bir olduğunda burası kaç olacaktır? sekiz. Yani dokuz tane sayı yazabiliyoruz arkadaşlar. Yine aynı şekilde burada dokuz yazdığımızda sıfır olabilir. sekiz yazdığımızda bir olabilir. Bu şekilde arkadaşlar bire kadar gidebiliyoruz. bir olduğunda sekiz olabilir. Burada da dokuz tane. Fakat bunlardan arkadaşlar dokuz sıfır sıfır yani dokuz yüz olanı hem burada saymış oluyoruz hem de burada saymış oluyoruz. O zaman dokuz dokuz daha on sekiz, bir de çıkardık. Çünkü bir kere fazladan saydığımız için on yedi tane üç basamaklı doğal sayı yazabiliyoruz. Doğru yanıtımız E seçeneğidir.